Üslü sayılar ile yani 4 işlem. Üstleri eşit üslü sayılarda çıkarma işlemi. Örnek 1. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 24 çarpı 10 üzeri 5 eksi 4 çarpı 10 üzeri 5. Şimdi burada dikkat edersek 10 üzeri 5'ler ortak. Çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliği uygulanmış. 10 üzeri 5'leri alıyorum. Yazdım 10 üzeri 5'i. Ne kaldı? 24 ve 4. 24'ten 4'ü çıkarırsam 20 kalır. 10 üzeri 5 çarpı 20. 20'yi de 2 çarpı 10 üzeri 1 şeklinde yazarım. Bir çarpma işleminde tabanlar eşitse 10, 10 eşit. Üstler toplanır. 1 ile 5'i toplarsam 6. 2 çarpı 10 üzeri 6. 2 çarpı 10 üzeri 6'yı Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 6. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 2'ler ortak. 10 üzeri 2'leri çekiyorum. Çarpı 125 ve 25. 125'ten 25'i çıkarırsam 100 kalır. 100'ü de 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 2 şeklinde yazarım. 100'ü 10 üzeri 2. 2 sıfır olduğu için üstüne 2 yazıyorum. Bu da bir çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanır. 10 üzeri 4 şeklinde yazarız. Ya da 1 çarpı 10 üzeri 4 çarpma işleminde 1'in etkisiz elemandır 1. 1 ile 10 üzeri 4'ü çarparsam 10 üzeri 4 olur. Onun için 1 çarpı 10 üzeri 4'ü işaretliyorum. Adana'da işaretliyorum. Örnek 2. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 6'lar ortak. Bunu aldım. 10 üzeri 6'yı yazdım. Çarpı 32'den 2'yi çıkardım. 30. 30'u da 3 çarpı 10 üzeri 1 çarpı 10 üzeri 6 şeklinde yazdım. 3 çarpı 10 üzeri 1 artı 6 o da eşittir 3 çarpı 10 üzeri 7. Bir çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanır. 1 ile 6'yı topladım 7. 3 çarpı 10 üzeri 7'yi Bursa'da işaretliyorum. Örnek 7. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 6'lar ortak. Bu ortak olan sayıyı aldım. 10 üzeri 6'yı yazdım. Çarpı 48'den 18'i çıkardım. 30. 30'u da 3 çarpı 10 üssü 1 çarpı 10 üzeri 6. O da eşittir 3 çarpı 10 üzeri 1 artı 6. Bir çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanır. 3 çarpı 10 üzeri 7. 3 çarpı 10 üzeri 7 Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 3. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 8, 10 üzeri 8.
Aldım. Çarpı 73'ten 3'ü çıkarırsam 70 kalır. O da 7 çarpı 10 üzeri 1 çarpı 10 üzeri 8. 7 çarpı 10 üzeri 1 artı 8 eşittir 7 çarpı 10 üzeri 9. 7 çarpı 10 üzeri 9'u Adana'da işaretliyorum. Örnek 8. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 8. 10 üzeri 8'leri aldım. Çarpı 85'ten 75'i çıkarırsam 10. Bunun üssü yazılmadığı için 1 diye yazıyorum. Bir çarpma işleminde tabanlar eşitse üsler toplanır. 8 artı 1 o da eşittir 10 üzeri 9. Ben bunu 1 çarpı 10 üzeri 9 şeklinde yazabilirim. Çünkü 10 üzeri 9'u değiştirmeyecek sayı 1'dir. 1 çarpma işleminin etkisiz elemanıdır. 1 çarpı 10 üzeri 9'u Denizli'de işaretliyorum. Örnek 4. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 9'lar ortak. Bu ortak olan sayıyı getirip yazıyorum şuraya. 10 üzeri 9 çarpı 67'den 7 çıkarsa 60 kalır. 60'ı 6 çarpı 10 üzeri 1 çarpı 10 üzeri 9. O da eşittir 6 çarpı 10 üzeri 1 artı 9 eşittir 6 çarpı 10 üzeri 10. 6 çarpı 10 üzeri 10'u Denizli'de işaretliyorum. Örnek 9. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 9'u çektim. Çarpı 99'dan 29'u çıkardık. 70. 9'dan 9 çıkarsa 0, 9'dan 2 çıkarsa 7. 70'i 7 çarpı 10, 7 çarpı 10 çarpı 10 üzeri 9 şeklinde yazarım. Onun kuvveti yazılmadığı için kuvvetine 1 yazıyorum. 7 çarpı 10 üzeri 1 artı 9. O da eşittir 7 çarpı 10 üzeri 10. 7 çarpı 10 üzeri 10'u Adana'da işaretliyorum. Beşinci sorumuz. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 4'ler ortak. Bunların birisini alıyorum. 10 üzeri 4 çarpı 76'dan 36'yı çıkarırsam 40. 40'ı da 4 çarpı 10 çarpı 10 üzeri 4 şeklinde yazarım. Onun kuvveti yazılmamış 1 yazıyorum. 4 çarpı 10 üzeri 1 artı 4. Bir çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanır. 4 çarpı 10 üzeri 5. 4 çarpı 10 üzeri 5'i Bursa'da işaretliyorum. Örnek 10. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 10 üzeri 8 eşit. Bir tanesini alıyorum. Çarpı 85'ten 75'i çıkarıyorum. 10 üzeri 1 o da eşittir 85'ten 75 çıkarsa 10 kalır. Onun üssü yazılmadığı için 1 yazıyorum. 10 üzeri 8 artı 1 o da eşittir 10 üzeri 9. Ben bunu da 1 çarpı 10 üzeri 9 şeklinde yazarım. 1 çarpı 10 üzeri 9'u Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, üslü sayılarda 4 işlemle ilgili konuları anlatmaya çalıştım. Anlatmaya da devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.